var, o var, bu var. İnsanlar sürekli kalabalık.
Doğru ineceğiz. Zaten hareketlenmeye başlamış mahallede biraz.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Ne haber?
Ya Aynen abi.
Şapka güzelmiş bu arada. Kartal.
Hepinizi seviyorum abi. Bu abi
Biz de seni seviyoruz.
Kardeşlerim sıcaktan kendini yoratmış çevresinde.
İyi akşamlar.
Müzisyen abimiz.
Merhaba abi.
Namı değer Cuguli Ahmet'tir kendisi.
Öyle Ahmet. Mert bende.
Çek beni abi, ben Kürt Eko. Şu an elim dikişli.
Geçmiş olsun.
Eyvallah, sağ olsun.
Bak, Türkiye genelinde böyle biliyorsunuz. Roman mahallelerindeki sıkıntıları görmezden geliyor.
Mahallenin büyük adamı.
Bir saniye durur musunuz arkadaşlar?
Durun be gençler.
Lütfen bak, lütfen. Bizi üçüncü, dördüncü sınıf insan muamelesi yapıp görmezden geliyorlar. Altyapı, eğitim ve yollarımız.
Oğlum sen ne yapıyorsun
Yani bunlar hiçbir zaman için yapılan şeyler değil. Sizlere de çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ahmet abimiz
Öncü oldunuz.
Ne yani bu?
İnmeyin top sahasına, kamerayı gasp ederler. İnmeyin oraya, aşağı meydana gidin. Dayı çek bak çek. Mahallenin en sayılan sevilen insanı. Uğur Kuzey. Çek çek neşe çıkamıyoruz. Buraya çıkıyoruz abi.
Burada değil mi?
Ekmeğimizi oradan kazanıyoruz.
E, kameralarda şimdi bizi izliyorlar, yanlış anlıyorlar. Yok işte bunlar da anlıyor.
İçine tüfeği koyuyorlar diyorlar. Dün bir cinayet oldu. Dün gelseydin daha iyi olurdu. Çek abi, Kürt bakışımı yapayım.
Direkt vuruyor.
Evet, yine hızlı bir şekilde başladık.
Neresi oğlum? Ömer Ger, Berdan Yalçın. Ömer Ger'e dokunanı yakarım, Berdan Yalçın'a dokunanı yakar.
Dokunanı yakarım, dokunanı yakar.
Aynen. Akşama düğüne gelin ha bak, düğün var, oynarız oynarız.
Öyleymiş, öyleymiş.
Ay orası mı tehlike?
Öyle dediler.
Bak bu mahalleyi sen bir numaraya koy. En tehlike olan mahalle
Arap, Arap çıkar tüfeği görsünler git. Al al gel.
Abi, be, abi Aydoğdu ne biliyor musun? Çerkez yolu hepsi onlar nereye geçiyor biliyor musun? Küçük Kore.
Küçük Kore. Ha, burası,
Burası Büyük Kore.
Kore.
He.
Burada Afgan'ından tut Suriye'sine kadar var.
He, tamam tamam konuşacağım.
Neden Kore mahallesi tehlikeli diyorlar?
Neden biliyor musun abi? Burada çünkü çok sıkıntılı
Ya
şey var. Sen buraya abi iki bin on yedide gelecektin.
Ya şimdi Kore Mahallesi tehlikeli diye bir mahalle değil.
buraya araba bile inemiyordu.
Idıran Mahallesi
Abi bak, abi düzgün bir şey anlatmaya çalışıyor. <laughs> O taraftakiler de biraz gerçekleri mi anlatıyor acaba?
olarak geçiyor burası normalde. Kore Mahallesi, Roman Mahallesi. Fakat gel gelelim. Şimdi yukarıya çarşıya çıktığınız zaman her kesimin içinde fena, tehlikeli insanlar, fena insanlar var.
Herkes doğru doğru.
Şu satılıyor. Bilmem ne yapılıyor. Ya arkadaşlar ona bakarsanız bizim mahallemizde doğru düzgün çalışan insanlarımız da var. Bunlar niye konuşulmuyor da hep çingenelerin işte aa kötü bunlar çingene mi? Bunlar hırsız. Çingene mi? Bunlar satıyor. Ya niye böyle bir ayrım yapılıyor? Gaco dedikleri tabirle o adam senden daha çok
Gaco'yu hatırlıyorsunuz zaten, Gaco'yu.
Senden daha çok hırsızlık yapıyor.
Be dayıcım be.
Ama onlar gözükmüyor. Çingene misin? Bir de ne var? Bir dakika abiciğim durun açıkla ama lütfen ama Ömer. Şimdi alın o zaman siz konuşun abi. Amma maymunsunuz be kardeşim.
Ulan geçmeyin be.
Gidiyorsun diyorsun ki ben eleman müracaat için geldim. Nerede oturuyorsun? Kore Mahallesi'nde. Yok kardeşim biz sizi arayacağız. E sen şimdi böyle yapıyorsun. Ben ikinci dükkana gidiyorum, üçüncü dükkana gidiyorum. Bak ben çoluğuma çocuğuma ekmek getirmek zorundayım değil mi? Ne yapıyorum? Alıyorum bıçağı elime, dayıyorum sana, gasp ediyorum seni. Çünkü ben çocuğuma para getirmek zorundayım. E beni işe almıyorsun sen çingeneyim diye. Ya hırsızlık yapacağım ya satacağım ya da senin gırtlağına bıçağı dayayacağım. Elhamdülillah Müslümanız, Türk'üz. Türkiye'deki hiçbir Roman mahallesinden terörist çıkmamıştır. Devletine, polisine, jandarmasına silah sıkan, hainlik yapan biri çıkmamıştır. Eşit seviyede muamele görmek istiyoruz.
Evet. Yayınlayacağız abi, yayınlayacağız. Yayınlayacağız.
Teşekkür ederim. Beğeni, bol bol beğeni atın. İyi kardeşlerimiz.
Bize biz abi.
Ediyor mu? Tamam, tamam.
Acil ya.
Yarın hemen.
Aman alırlar abi.
Hayır yapma.
Çorlu Spor formasıyla şimdi Bego abi de yanımızda.
Aile boyu Çorlu Sporluyuz.
Hop.
Yürü abi, silah sıkıyorlar.
Sesi aldınız inşallah.
Sesi aldık da. Hoş geldin mi? Hoş geldin. Abi bizi böyle böyle karşıladılar. Değişik bir karşılama oldu. Önümüzdeki köşe başına bir karşılama daha geliyor galiba. Bego. Abi Bego,
elli dokuz Tekirdağ.
Çay dayı çay, biz harmanız.
Mahallenin yerine geldik hemen hemen.
Oğlum klanlar vuracak bizi amına. Korespor'un şampiyon yapan Trakya'nın en iyi golcülerinden biri şu anda Sofi oldu kendisi. Baban giden derlerdi kendisine.
Futbolcusun galiba.
Ya bıraktım futbolu.
Mahallemiz güzel ama dışarıdakiler mahalle kötü bildiriyor.
Mahallede ne yaşanıyor, ne oluyor böyle bir gezelim dedik yürüyerek.
Arkadaşlar size yardımcı olur Allah'ın izniyle. Yaşıyoruz burada sonuçta. Ne kadar da kötü olsa yani sonuçta mahallemiz yani.
Mahallemize dışarıdan biri geldiği zaman ilk baştan Hacı abiyi bulur.
Hızlı bulduk abi seni o zaman. Merhaba Mert ben.
Ben Ali Sen abi. Buraya kimsenin bir faydası yok. Sicil affı bize şart. Yoksa Türkiye'nin yüzde yetmişi sabıkalı.
Merhaba abi, hoş geldiniz.
Mert ben, hoş bulduk.
Tamam, hoş bulduk. Bir şey ister misiniz abi? Bir şey içer misiniz?
Sağ olasın.
Biz Aydoğdu'dan iki gömlek üstünüz, yanlış anlama. Dün ben senin videonu izledim. Tamam mı baba? İsmi ne de abi?
Mert benim.
Gel abi çay için, bir şeyler için.
Sağ olasın, sağ olasın, sağ olasın. Dönüşte içelim.
Gel gel.
Tehlikeli o. Ceza yaptı, çok ceza yaptı. İsim neydi?
Benim dayımın çocuğu o, rahatsız o.
Messi'ye benziyorsun.
<laughs> Harbi benziyor lan.
Benim dayımın çocuğu o, rahatsız o.
Messi'ye benziyorsun.
<laughs> Harbi benziyor.
Messi
Messi'ye benziyor valla.
Sen Benim kardeşimi dinliyor musun?
Yemin ediyorum ya.
Ben Ronaldo.
Evet.
Ben Ronaldo. Fatih Bulut'u dinle, Fatih Bulut'u.
Evet.
Abi ne cevherler var.
Ne güzel bak. Dinle bir dakika beni be abi. Dayımsın ya, dayanını bil yani ha. He. Bak ya.
Sen dayınla nasıl konuşuyorsun oğlum? <laughs> Gel öyle konuş.
Gel.
Geçen daha dolu değil.
Mahalle hakkında ne biliyor musun?
Bir dakika dur.
Çinçin'in yıkılmamış hali burası, Çinçin'in.
Yıkılmamış hali.
Evet, yıkılmamış. He. Ben T R T Bayram.
Dün izledik Çinçin'i oğlum. Çinçin'i bayağı yıkmışlar harbiden.
Bunu kapat. Çekeceğiz şimdi seninle. Dur. Dur öyle kapat bunu abi, konu çekeceğiz.
Aydoğdu'da karşılaştınız mı? Biraz gözü şaşı böyle uzun boylu.
Hatırlamıyorum vallahi.
Mühimmat konusundan
Benim Oktay kardeşim Tabii.
Öyle mi?
Tekirdağ'dan burası her konuda bir iki tık. Bana bakıp da göremediği şeylerle ilgili.
Ben direkt Messi gördüm.
Ben Ronaldo'cuyum kanka.
Öyle mi?
Messi bile Ronaldo'cu kardeşim.
Messi darılır ama.
Ya olabilir. Messi'yi de seviyorum ama.
Hor, gör, hor görmeyelim onu da.
Messi'ye çok selam olsun da biz Ronaldo'cuyuz kanka.
Abi Şey,
mahalle acayip kalabalık.
Senin ismin ne abi?
Ali.
Ali abi. Senin ne de abi? Mert abi. Benim de Erdoğan. Biz ne istiyoruz biliyor musun baba? Bizim mahallemiz yıkılmasın.
Yıkılmasın.
Roman mahalleleri yıkılmasın. Ha ta ki kim met sat met satıyor? Abi karısını kesiyor, çoluk çocuğunu kesiyor. Onlar ölsün.
Mete karşıyız abi.
Bir dakika abi bak.
Merhaba.
Merhaba.
F B I'den geliyor bu.
Nereden? F B I'dan. Niye bu mahalle böyle hani dışarıdan kötü biliniyor?
Ne bak yani bu kevana las kuskus ne var tutmak kere sokerden. Kendine gel. Aydoğdu'dan buraya geldi adamlar.
Şimdi abi eğitim seviyemiz sıfır.
Toparla kendini.
Roman milletine baktığın zaman bazı bölgelerimiz hariç, İzmir, sahil boyları hariç.
Evet.
Bizim Roman milleti de biraz cahil olduğundan dolayı bazı sebeplerden dolayı biz ön yargı devam ediyor. Güzel bir delikanlılarımız var, güzel abilerimiz var. Yani burada herkes kötü diye bir şey yok. Almanya, Fransa, İngiltere, İspanya yaşayan Roman halkları.
Romanlar da var tabii, ki.
Tabii Olmaz olur mu? Adamlar bir düğün yapıyor, üstü şenlendiricisi gidiyor, kibariyesi gidiyor.
Buralarda peki oluyor mu öyle şey?
Buralarda oluyor da burada en fazla gelen Lapsekili Tayfun geliyordu buraya. Zaten onu görsen korkarsın.
Öyle bir şey mi oluyor?
Yok.
Ha? Bir şey
Onu görsen korkarsın. En maksimum geldi Şenol Evgi. Sen buraya yirmi yıl önce gelecektin, burada dostluklar.
Lapsekili Tayfun vefat etmiş değil mi? Mekan cennet olsun.
Arkadaşlıklar güzeldi.
Daha mı farklıydı?
Tabii daha farklıydı. Şimdi yeni nesil biraz zaten okul okuma yok. Sanatçı gelse burada bir konser vermeye inan insanlar vı vı falan filan. E bazı koyunlar hala koyun olmaya devam ediyor. E biz de ne yapıyoruz? Allah belasını versin diyoruz. Ben Deniz Cenk Bektaş, İstanbul Gazi Osman Paşa çocuğuyum. Kore Mahallesi'nde yirmi yıldır yaşıyorum. İngilizce konuşacağım şimdi. I'm very count, memories count. This is Konstantine is İstanbul. Bravo! Mikrofonu Emrah'a bırakıyorum. Küçük Emrah.
Tabii ki tabii konuş abi konuş.
Küçük Emrah nasıl
Evet,
Sizi tanıyalım.
Abi beni cezaevinden çıktım, cezaevinden çıktım. Cezaevinden çıktıktan sonra toplum için, toplum sevgisi için, toplumu bırakmak istemiyorum. Ameliyatlıyım. Tamam mı?
Sekiz tane bıçakçısı var abi ya.
Kulağım duymuyor. Kime
Tamam Gargamel burunlu.
Toplum için, sevgi için içerideyim, müdahaleye devam ediyorum. Hani ben
Hadi Ceylan'e var. Tuncay abi de bakalım. Tuncay abi.
Ha, bu, bu adam mahallenin erkek
Afiyet olsun abi.
Sağ ol, buyurun yiyelim.
Sağ olun. Kepenk'te her Roma mahallesinde olduğumuz gibi Türk bayrağını görüyoruz.
Oğlum çok ses var değil mi? Harbi çok ses var.
Mahallenin biraz daha içine doğru giriyoruz. Bakarsanız.
Çolu Kore Mahallesi'nin Tostçu Nurten.
Tostçu Nurten.
Evet.
Merhabalar. İyi akşamlar. Tarihi Tostçu Nurten'deyiz şu anda. Sen teyze merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hemen şeyi sorayım ben size. Mahallelerde inanılmaz ucuza yapılıyor bu tostlar, köfteler. Siz ne kadar yapıyorsunuz?
Ben de yirmi liraya yapıyorum.
yirmi lira mı sizin de?
Evet.
Neri bu?
Tavuk döner.
Ne kadar tavuk döner?
yirmi lira.
yirmi lira.
Evet.
Gerçekten ben şaşırıyorum buradaki fiyatlara.
Mahallemiz gariban, herkese pahalı geliyor ablacığım.
Herkes de, işte, herkes yiyebilsin diye yirmi liraya.
Evet, Diye yirmi lira, on beş liraya tozu veriyorum.
Öyle mi?
Tabii burası gariban yeri oğlum, ne yapacaksın?
Elinize sağlık. Hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Bir şeyler ısmarlayalım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yine beklerim, güle güle.
Sağ olun. Merhaba, nasılsınız? Mahallemizin hızlı delikanlıları diye tanıttım
Bu arkadaşımız kahve sahibidir, kahvecidir kendi mekan.
Bayağı bir kahve var galiba mahallede. on tane falan galiba kahve var farklı yerlerde, değil mi? Evet. Görüşürüz. Eyvallah.
Abi niye röportaj yapmadın?
Yapman lazım yani. Sen yap abi. Sen yap
Yok abi ben yapamam. Mahalle çok güzel vallahi.
Mahalle hakkında bir şeyler söylemek istedim.
Mahalle mi? Çok güzel mahalle abi.
İyiyiz yani mahallede.
Süperiz. Ben uzun köprü.
Böyle.
Güzel abi, çok güzel. Geceleri daha güzel.
Öyle mi?
Silah sesinden yatamıyoruz. Artık ninni gibi geldi yani. Onu duymadan ben yatamam.
Peki gece ile gündüz arasında ne fark var mahallede?
Çok fark var.
Ya mesela, mesela şu anda gece arasında.
Şimdi gece çatıştığın zaman güzel.
Neden Kore peki burası? Siz biliyor musunuz?
Kore yani.
Kore olduğu için Kore olabilir mi?
Abi sen dün Tekirdağ'daydın değil mi?
Tekirdağ, Aydın.
Takip ediyorum ben.
Öyle mi?
Aynen.
Eyvallah. Sağ olasın.
İstanbul'da mahallelere gidiyorum.
Aynen. Bu sefer de buradayız.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Çay söylemeyeceğim mi? Ha çay.
Sağ olasın.
Bırak.
Tepeci. Aynen. Aynen abi. Eyvallah.
Olsun. Yasayı versin.
Ne yasası?
Af yasasını versin. Çıksın mahkumlar dışarı.
Abi babam seni istiyor.
Öyle mi?
Valla.
İsmi ne bunun? Asil mi? Asil ne haber? Asil. Asil sevdi kamerayı. Mahallede gerçekten tansiyon yüksek. Kolay gelsin.
Çok oğlum çok kalabalık, çok kalabalık. Kameranın sol üstü atabil atalım hemen. Unuttuk la.
Normalde burası Kale altı bir diye geçiyor ama eğlenceli bir sokak olduğu için biz bunun adını Susam Sokağı koyduk. Bütün çocukluğumuz bu sokakta geçti.
Şimdi
Arkadaşlar şu anda mahallemizin Roberto Carlos lakaplı.
Roberto Carlos. Şimdi Roberto Carlos lakaplı. Merhaba. Abi neden Roberto Carlos?
Brezilya'dan geldiğim için ben.
Ha, Brezilya'dan geldi.
Abi benim amcam.
Ha, oynadı mı zaman? Bu arada bir şey diyeceğim. Yüzün harbiden Roberto Carlos'a benziyor.
Sen benim futbol oynadığım mahalle görsen. <laughs> Dersin ki Roberto Carlos mu geldi oraya?
Vallahi.
Öyle tehlikeli mahalle değil. Cansever bizim mahalle. Herkes seviyor bak mahallemizi. Bir sıkıntı yok mahallemizde.
Yaşlılar ne olacak? Yaşlılar biliniyor yani. Neden öyle?
Gacolar tarafından tehlikeli biliniyor.
Gaco dediğimiz bu arada Romanca, Roman olmayan değil mi? Biz,
Evet abi.
Siz oluyorsunuz. Gaco siz oluyorsunuz. Aslında biz iyi bir İnsanlar sıkıntı yok. Bak gel evimizde çayımızı iç, yemeğimizi ye, ikram edelim. Her mahallede olduğu gibi burada da ufak tefek kavgalar şeyler oluyor yani. Var bu da dernek başkanımız. Lakabı Şeytan Hüseyin.
Burada da bir dernek var. Hıdıra Mahallesi diyor. Aslında Hıdıra şu anda bu Kore Mahallesi'nin resmi ismi. Köşeler, kahveler.
Ufak tefek işte ya. beş altı silah patlıyor.
Kahve daha var burada. İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz nasılsınız?
Sağ olun.
Mahallede mesela
Romanlar Dernek.
Yani şantaj mı yapıyorsunuz yoksa gerçekten bunu açıklıyor musunuz?
Bu şekilde çekip YouTube'da yayınlıyoruz zaten.
O zaman konuşalım sizlerle. Burası zor söyledik mahalle.
Aman hey, hey.
Aman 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 aman.
Oğlum oğlum.
Oğlum alsana şunu. Al şunu.
Bir şey yapması var mı ya?
Bütün röportajı dağıttı ya.
Küçük dostumuz
Pek küçük değil. Bayağı da küçük. Abi bayağı küçük, kusura bakma.
Aynı havayı beraber alıyoruz. Bak pislik var her taraf çöp içinde, mikrop içinde. Anlıyor musun abi? Çıkarı için. Bir de adam seçmece var burada. Benim tarafımdan gelsin belediyede çalışsın. Benim tarafımda olmayanlar çalışmasın.
Derneğin adı ne tam olarak?
Güzel ismi Yaşatma Derneği. Ama yaşatamıyoruz milleti. Hizmet istiyoruz geri kalıyor. Olmuyor. Neden olmuyor? İyi olmadığı zaman bize çağrı arıyoruz mahallemize. Şahsıma değil. Bak lağım suları geliyor.
Lağım suları mı abi bunlar? Ve buralarda lağım suları varmış.
yetmiş dört yaşındayım. elli bir doğumluyum ben. Ben gelme değilim. Doğma bile halkımla beraber buralıyım.
İsim neydi abi?
Roman Dernek Başkanı Burak Kambur. Bunu gerçek ver. Bak vicdanına bıraktım sen.
Gördüğümüzü gösteriyoruz.
Gördüğünü söyle.
Burada yürüyoruz abi biz. Yürürken gördüğümüz her şeyi, hepsi var, hepsi var.
Ben de bunu söylüyorum. Geldiniz sağ olun, var olun.
Ne demek?
Size hepinize teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Kore Mahallesi.